Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani bilmiyorum ne yapacağımı. <laughs> Hazırlanacağım işte öylesine. Çağırırlarsa arkadaşlarım çıkacağım. 12 gün sonra benim doğum günüm. Yaşasın. Bu arada hediyeler bana gelmeye başladı. Anneannem şort almış. Şu an üstümde değil. Ha, üstündemiş mi? Ha, doğru. Şöyle bir şort almış. Teyzem de torta almıştı götüreyim. Ay teyzem diyorum ya. Kuzenim. Şöyle Barbie'li. Lastikli. Güzel aslında ama bilmiyorum. Durun bekleyin. %100 bunu doğum günümde tatarım. Güzel bir elbise alacağız galiba pembe. Bilmiyorum. Batarız ondan sonra. 12 gün sonra geçsin de batarız. Şey otular tarna alınca tarna alacağız ya cuma. O zaman işte doğum günüm. Ay, dün annem 13 gün kal dedi. Şimdi o zaman 12 gün kalmıştır. Bilmiyorum ya. Neyse hadi hadi hazırlanmaya bakalım biz. Kamerayı şöyle çevireceğim. Bakayım. Kafamı çekmeye. Dur. Ay bismillahirrahmanirrahim. Hadi ben malzemeleri alıp geleyim. Ay. Oğlum aynen gelmiş şuna ya. Güneş. Ben yokken güneş batmış şeye. Kameraya. Şimdi başlayalım. Lan benim eşyalarımı kim almış? Neyse hafifçe şöyle bir ruj süreceğim. Ne? Bu yoğurt için. Ya arkadaşlar bunun içine tam yoğurt. Bakın. Şimdi. Tamam. Burada işimiz bitti. Bunu şimdi gidip koymamız gerekiyor oraya. Ay. Bismillah ya. Ben toyup geliyorum. Şimdi çektim. Şimdi dur. Yüzüme şunu sürmesem olmaz. Tabii ki de pudra. Ben bunu neden sürüyorum diye sorarsınız arkadaşlar. Çünkü ben çok ter olduğum için. Ama çok da değilim yani. Önceden çok dışarı çıktığım için akşamları ama eskiden. Akşamları ve sabahları. Akşamları dedim de güneş şeylerde. Bayağı hep dışarı çıkıyoruz. Saat 1'e kadar falan şey oynuyordu. Saklambaç oynuyor, yapıyordu. Oğlum ya eskiden çok güzeldi ama şimdi eskide kaldı yani, değil mi arkadaşlar? Seni unuttum.
Oldu. Şöyle oldum şimdi. Ay benim saçlarım duruyor ya. Bu telefon şey yapmıyor, beni çok yutardı gösteriyor. Ay. Evet. Aşağıda mı yutardım öyle bir şey? Yutardım. Heh, böyle. Şey. Adı neydi onun? Benim saçlarım bakın şöyle. Şöyle yapınca neden böyle oluyor dersiniz? Çünkü biz eskiden şey yapmıştık. Dur oturağı alayım bir de. Eskiden şey yapmıştık, almıştık, gitmişti annem. Çok saçlarım bak şuraya geliyordu. Şuraya falan geliyordu. Ondan sonra şey gidelim dedi, testirelim. Ondan sonra gitti şuraya kadar kestirdi. Şuraya kadar falan. Ondan sonra o zaman 2 mi 1'e mi ne gidiyordum. Ondan sonra şey ay. Ondan sonra çok kısa kestiğimiz için artık kendimiz kesiyoruz. Bir tane de babam kesmişti, düz olmuştu. Yine uzamıştı. <laughs> Ondan sonra şu an şekli bu. Şuraya kadar falandı. Şuraya kadar falandı galiba. Annem nasıldı ya bilmiyorum. Annem kesti işte. Uzundu biraz. Annem kesti. Yine uzadı ama annem kesti. Yomut kesmiş galiba. Yomut oldu ama ben yomutları da seviyorum. Bakın böyle yapınca şöyle şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle alıyorum ve böyle. Benim şu an saçımı taramasını hiç gerek yok. Çok güzel değil mi? Sizin saçınız böyle olmuşsa istiyor musunuz yani? Çok güzel. Bir de ben şöyle şöyle. Bunda her tez olur ama. Ben de çok olmuyor. Bakın. Ama sadece şöyle oluyor. Şöyle yapıyorum, şöyle şöyle yapıyorum. Kaldırımda zaten oluyor. Neyse artık böyle yaşamayacağız herhalde. Kombinimizi yapalım. Arkadaşlar ben aslında bunu diyecektim. Şöyle bir şey. Şuraları açık. Ben dedim ki ben ne yapıyorum? Evdeyim saat. Ay, evdeyim diyorum. Anneanneme gideceğim yan tarafta. Oraya gideceğim. Neden kot pantolon diyeyim ki? Hava zaten çok sıcak. O yüzden ben de bunu diyemeyeceğim. Dur ne diyeceğimi karar veremedim şu an. Şu eşofmanı diyeceğim. Dur getireyim arkadaşlar. Şöyle bir eşofman diyeceğim. Diyeceğim. Ben neden diyeceğim demiyordum. Benim galiba jeli bir takıntım var. Takıntım var. Şöyle.
Çok güzel. Ama üstüme daha ne diyeceğime karar veremedim. Uzun bir şey olmasını istiyorum bunun gibi. Ama aslında bu erkek şey gibi, kız şey gibi duruyor değil mi arkadaşlar? Aslında bu erkek şeyi. Kuzenim vermişti Tedir abime diyoruz. Tedir abim de böyle çizgi film karakterini sevmiyor ama eskiden çok seyrediyordu. O yüzden annem dedi sen giyersin dedi. Ben de bunu çok beğendim. Ondan sonra eskiden çok modacı değildim. Hep böyle içine sokuyordum. Böyle yapıyordum. <laughs> Böyle duruyordum. Aslında şimdi bazen içine sokmuyorum ve böyle duruyorum nedense. Böyle duruyorum nedense. Şu an bu pijama gibi... Ay bismillahirrahmanirrahim bismillah. Bu pijama gibi durmuyor mu? Ama pijama değil. Şimdi o altı diyeceğim, üstüme de ne bulursam işte be. Ha dur, üstümüzü değiştirmeden şu şurubu içeceğim. Neden içiyorsun dersiniz. Benim hep dişlerim ağrıyor. Annem bunu almıştı. Ama tabii ki de ben bitirdim. Hadi ne diyeceğim karar veremedim şu an üstüme. Bir şey diysem. Bilmiyorum, onu bulursam tabii ki de. Üstüne love yazıyor. Onu görmüşsünüzdür belki. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bunu böyle diyemeyeceğim ama aklımda bir şey var. Bir de dur. Bir durun. Bir dur sen de be Güneş. Bu üstümü içine mi giysem? Sarının yanına lacivert koyduk. Yıllardır benim eserin oldu. Yağmurlarda çamurlarda yanımda oldun. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin. Aa dur. Fenerbahçe deyince aklıma Fenerbahçe üstüm giysem dedim. Dur bir dakika. Uf, bunu diyeceğim. Ya neden bu var? Neyse bunu aldırmayın. <laughs> Tombinimi deyip geliyorum. Çok iyi olacağım bence. Arkadaşlar evi darmadağın ettim. Aramadığım yer kalmadı ama sonra tuvalete alacağım galiba. Bu üst, başka üst bulamadım. O işte böyle çok şey. Nasıl desem ya. Kötü işte. Ondan sonra bu üst duruyor işte. Aslında kötüye gitmedi mi? Çoraplarımı göstereceğim şimdi. Ay bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ben bir şey yapmadım. Kendisi düştü. Ben bir şey yapmadım. Kendisi düştü abi. Ay siz içmediniz mi? <laughs> Tamam kapatıyorum arkadaşlar. Ay kapatıyorum diye. Of. Ne yapacaktım şimdi? Heh, çorap. Çorabı boş ver. Sonra şey yaparız. Arkadaşlar dün annemin aldığı şeye bakın. Burası böyle, burası böyle. Benim de tatilim olduğu için şöyle ah. Şöyle yapmak çok kolay olacak. Ha bu arada tatilleri de annem testi. Baksanıza.
Ben tatlı sevmiyorum zaten ama neden yaptırdım? Çünkü bizim sınıftan taş dişinim var. Bizim sınıftan 3 dişinim var. O yüzden ben de şey yaptım. Annem de yaptı. Ay şey yaparız dedi. O yüzden kaldı işte be. Artan şeye batın. Bismillah. Bu tatlı değilmişmiş. Neyse buna bir atalım. Ya benim tatlım zaten böyle durmasını istiyorum. Bizim sınıftan Damla diyor ki senin zaten saçını taramana gerek yok. Senin zaten saçın düz. Arkadaşlar benim şu an saçıma birazcık önem veriyorum. Çünkü eskiden hiç taramazdım. Sadece öylesine tarardım annem tarayalım deyince. Ondan sonra şu an o zaman yani o zaman böyle çok tık tıktı ama şu an şey güzel. Güzel yani. Ay kulağımı şey yaptım. Fenerbahçe. Aa, Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin. Ayırmak için kullanılıyormuş annem dedi bu. Burası ama sadece burası. Bu nedir Allah aşkına? Ben gidecek böyle böyle değildi. Ah. Şöyle döndürme şey var ya ondan alacağız zannettim tarat ama olmadı işte. <laughs> Bir dakika geliyorum. Video böyle. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutma.